E, biliyorsunuz yirmi yedi Mart tarihinde Habertürk'te Fatih Altaylı'nın konuğuydu Sinan Oğan ve orada Hüdapar'la aynı sandığa bir ülkücüyü kessen girmez, olmaz o, Hüdapar'la yan yana durmaz bir Türk milliyetçisi demişti. Şu anki hali hazırda e, her ne kadar her iki tarafta gerek Cumhurbaşkanı gerek Oğan herhangi bir pazarlık yapılmadı, ilkesel çerçevede olmuştur dese de Sayın Oğan, e, bu tarz bir açıklamada var şu an. Hüdapar'da zaten e, biliyorsunuz seçimlerde de vekil soktu. Şimdi bu durumdaki e, fotoğrafa ne diyeceğiz biz? Öyle diyeyim, öyle sorayım. Nasuhi Bey buyurun.
Şimdi ben tabii <clears throat> siyasetçilerin yakın geçmişte yaptıkları açıklamalar, uzak geçmişte yaptıkları açıklamalar üzerinden yıllardır konuşuyoruz. Muharrem abi de buradayken bunu söylemiş olayım. Ama Doğru. Bir de ertesi günü vardır, bir de dün dündür, bugün bugündür vardır bu işlerin. Yani bu, bu, bunu bir kere bir kenara not, not edelim. Yani böyle bir şey var.
Evet ama hayır, şunun için sordum ben bunu özellikle.
Fakat ikinci tur
Evet tabii ki dün dündür, bugün bugündür. Siyasette yirmi dört saat çok uzundur. Evet onu biliyorum ama yok, onay açısından demedim.
bu hayır bunu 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 onayladığım için onayladığım için söylemedim ama evet.
Sadece buradaki hadise o değil biraz. Buradaki hadise milliyetçi bir e, ülkücü, milliyetçi bir parti olan ve o şekilde yola çıkan e, bir partinin liderinin önce milliyetçilik sözleri üzerinde böyle bir açıklaması ama arkasından da bu açıklamasını soruyorum. Yoksa hani dün dündür, bugün tabii ki öyledir. Her şey değişiyor, o da değişir. Ama hikaye o değil.
Evet.
Buyurun.
Şöyle tamamlayayım isterseniz. Ee, yani bunun ben bu açıklamaların çelişkisi ya da çelişki olmadığı noktasından değil, şöyle bir yerden bakacağım. Bugün Sayın Özdağ da diyelim ki e, Cumhur İttifakı tarafına değil de Millet İttifakı tarafına destek vereceğini söyleyecek. Zaten dün itibariyle gelişen süreç öyle görünüyor. Yani ya tarafsız kalacağını beyan edecek Sayın Kılıçdaroğlu'ndan gelecek beyana ya da açıklamaya göre, hani bir destek alıp alamayacağına göre, ya da e, Millet İttifakı'na olan e, desteğini açıklayacak. Şimdi öyle olduğunda da Sayın Özdağ'ın H D P ile ilgili açıklamalarını hatırlayacağız mesela. O blokta da Cumhurbaşkanlığı seçiminde H D P'nin ya da yeni adıyla Yeşil Sol Parti'nin bulunduğu ittifakın açık desteği var. Şimdi o yüzden buradan baktığımızda bir yere varabiliyor muyuz? Hayır, varamıyoruz. Ben şuradan bakmayı deniyorum ve tercih ediyorum. Birincisi, büyük resimde e, Zeliha Hanım gayet net bir gerçek var. Milliyetçi bloğun yüzde beş nokta on yedilik oy almış bir kesimi ve burada iki kişinin e, teşviki mesaisi çok yüksek katkı sağladı. Birisi Sayın Özdağ, diğeri de Sayın Oğan. Birisinin partisi var, diğerinin e, Muharrem abinin söylediği gibi bir partisi yok. Ama her ikisi de şu anda Türkiye siyasetinde e, ikinci tura giderken önemli isimler haline geldi. Bu sadece şahıslarının önemli oluşuyla ilgili değil, bulundukları çizginin Türkiye'de daha aktif, daha belirleyici bir damar haline gelmesiyle söz konusu. Nitekim gördüğünüz gibi aslında biz de daha milliyetçiyiz, daha fazla milliyetçilik bizde vardır tezleriyle hareket ediyor on dört Mayıs sonuçları itibariyle Millet İttifakı. Şimdi bu
Bu iki taraf açısından da problem değil mi Nasuhi?
Bence şöyle problem değil.
Yani sanki Suriyeliler meselesi veya milliyetçilik meselesi onların uhdesindeki bir konuymuş, öbürlerinde bu meselelerle ilgilenilmiyormuş gibi bir hava estirilmiyor mu?
Şimdi evet.
Yani hem Cumhur İttifakı açısından hem Millet İttifakı açısından, özellikle de Millet İttifakı açısından sanki altılı masada herkes Suriyelilerin gitmesine karşıymış gibi bir imaj doğmadı mı? Yani öyle bir şey yok çünkü E, mutabakat metni var. Mutabakat metninde çok açık bir şekilde Suriyelilerin geri gönderileceği yazıyor. Yine diğer tarafta Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Erdoğan'ın açıklamaları var. Sayın Bahçeli'nin açıklamaları var. Yani bütün bunlar ortadayken e, sanki tekel oradaymış gibi bir imaj ortaya çıkmadı mı?
Yok yok hayır. Hayır. Tekel tekel gibi değil de şöyle görmekte fayda var. Şimdi bu <clears throat> bahsettiğimiz diğer ittifaklardaki partiler, özellikle ana aktörler merkez partiler. Dolayısıyla merkez partiler e, merkez sağın daha sağındaki partilerin ifade ettiği keskinlikte bir meseleyi ifade edemezler. Yani bu uygun da olmaz. E, politik tercih olarak da uygun olmaz, söylem olarak da uygun olmaz. Şimdi burada Zafer Partisi, özellikle de Sayın Özdağ partisini kurmadan önce de partisini kurduktan sonra da kamuoyunda kendisine bir rol tarif etti ve o rol üzerinden de çok etkin açıklamalar yaptı. Şimdi bu açıklamaların toplumsal karşılığı ne olmuştur, olmamıştır meselesini ben sadece Zafer Partisi'nin aldığı iki nokta iki oy üzerinden değerlendirmiyorum. Şunu görüyorum ben birçok çalışmada. Hem e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bulunduğu ittifakta hem de e, AK Parti'nin bulunduğu ittifakta mülteciler konusunda daha net adımlar atılmasını isteyen seçmenleri var. Yani Türkiye'de böyle bir hava oluştu. Şimdi Bolu Belediye Başkanı'nı hatırlayalım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında siyaset yapmasına rağmen o da bu keskinlikteki çıkışları yaptı. O bakımdan ben bugün geldiğimiz noktadaki tarifi yaptım. Yoksa onlar
Yok yok, şunu diyorum. Sanki büyük bir direnç varmış, onlar istemiyormuş gibi bir imajı da karşı tarafa yüklemiyor mu? Yani
siyaset siyaset bunların ortalamasını bulmak değil midir abi? Yani sonuçta hani sonuçta şu, çok haklısın.
tabii ki, tabii ki. Zaten toplumda var olan çatışmaları nezaketle uzlaşmaya götürme sanatıdır.
Bir de bir de şudur tabii ki, bir mesele bir sorun halinde artık ortadaysa onu keskin biçimde ifade edenler aslında merkezde olan siyasi partilerin de elini rahatlatır bir yandan da. Yani böyle bir durum da var. Şimdi her iki siyasetçi de, Özdağ daha eski bir siyasetçi sayılabilir. Ee, Sinan Bey'in de bir geçmiş siyasi tecrübesi var. Fakat akademik tarafları da biraz daha önde. Uluslararası ilgileri, yani dünyaya bakışları ortada. Daha Türk dünyası merkezli bir perspektifleri var. Bütün bunları da dikkate alırsak aslında ben sadece bugüne dair bir siyasi yatırımlar olduğunu da düşünmüyorum. Yani diyelim ki dün Sayın Oğan, Sayın Cumhurbaşkanı olan tercihini açıkladı. Diyelim ki birkaç saat sonra Sayın Özdağ Millet İttifakı'na olan tercihini açıkladı. Bu onlarla siyaset arkadaşı olacakları anlamına gelmiyor. Yani ben ikinci turun mantığının farklı olabileceğini konuşurken birinci tur döneminde konuşmalarımızda bunu kastediyordum. Yani şimdi ortada iki tane Cumhurbaşkanı adayı var. Birisinden bir tanesi seçilecek pazar akşamı. Bunlardan birisine destek açıklıyor olmak oradaki bütün tezleri, bütün yaklaşımları kabul ettikleri anlamına gelmiyor. Ama ben hani demin söylediğimi tekrar etmiş olayım bu turda.
Burada belirleyici bir perspektife sahip olmalarına dikkat çekmek istiyorum. Bu da bence merkezdeki siyasi partilerin kendilerini gözden geçirmesiyle ilgili önemli bir fırsattır. Yani neyi eksik yapıyoruz ki e, siyasetin daha ucunda olan isimler, partiler bize bunları söyleyebilecek bir alan bulabiliyor. Buldular, bunu değerlendiriyorlar. Bu son derece meşru bir siyaset alanı tabii ki. Ama bence tekrar söylüyorum, e, merkezdeki siyasi partilerin de bu konudaki tavırlarını, tutumlarını, bazı konularda çok da net olamayışlarını, bazı konularda konjonktürel davranma alışkanlıklarını gözden geçirmeleri gerekiyor. Türkiye'nin böyle bir problemi var. Bu probleme dair merkezdeki partilerin üreteceği çözümler daha esastır, daha önemlidir, daha belirleyicidir. Yani bu zor bir süreç. Bakın bugün seçimin sıcaklığıyla belki de bunların ana şeyini konuşamıyoruz ama bunlar doğru yönetemediğiniz takdirde toplumsal dengelerinizi, karşılıklı barışınızı, huzurunuzu çok daha bozabilecek özellikle konular. Yani Allah korusun diyelim biz yine elbette bunu söyleyelim ama yani sonuç itibariyle ben bunu, bu şu anki tabloyu, yani bazı isimlerin, bazı siyasi partilerin ya da aktörlerin e, olduğundan daha fazla belirleyici bir rol elde etmesini, e, merkez siyasetin bir fırsat olarak görmesini ve kendisini gözden geçirmesini e, bir e, zemin olarak görüyorum Türkiye açısından.
Peki.